Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de kısaca zoom komutundan bahsedeceğiz. Zoom komutu ile herhangi bir grafiği büyütme şansımız mevcut. İlk olarak tabi zoom modunun aktif hale gel gelmesi gerekiyor. Yani bunu on yaparak aktifleştiriyoruz. Daha sonra da zoom n komutuyla grafiği büyütüyoruz. Buradaki n diye bahsettiğim grafiğin kaç defa büyütüleceğini belirtiyor. İşimiz bittikten sonra yine e, bu sefer zoom out e, komutuyla da e, grafiği eski e, orijinal büyüklüğüne e, getirebiliyoruz. Örneğin bir önceki ders yapmış olduğumuz e, hold komutunda yaptığımız grafiği tekrar e, oluşturalım ve burada e, zoom komutunu görelim. Şimdi bakıyorum. İşlemleri sırasıyla gerçekleştirdim ve hold'la kapattım. Grafiğimiz burada oluştu arkadaşlar. Şimdi ben bu grafiği büyütmek istiyorum. O yüzden ne yapıyorum? Komut penceresinde öncelikle zoom'u aktif hale getiriyorum. Zoom on dedim. Zoom'um aktif halde. Daha sonra ne diyorum? Zoom n demiştim. Buradaki n neyi ifade ediyordu? Grafiğin kaç defa büyütüleceğini bana e, istiyordu. Örneğin iki kat büyüsün diyorum. iki misli büyüsün diyorum. Ve bunu onaylıyorum. Hemen grafiğime bakıyorum. İşte iki kat e, grafiğim büyümüş oldu. Ve aynı şekilde ne oldu? Grafiğimde bir büyüteç ve artı işareti oldu. Zaten aynı şey e, grafiğimde de burada da e, mevcut. Zoom in. Diğeri de zaten zoom out, yani ne olacaktı? Grafiği eski haline döndürüyordu. Onu da yine buradan yapalım. Zoom out diyorum ve bunu onayladığımda işte yine grafiğim eski haline dönmüş oldu. Yine buradan da aynı şeyi yapabilirsiniz. Ama e, komut penceresinden de e, komut yatar, e, yazarak e, aynı şeylerin de e, yapılabileceğini bilin arkadaşlar.